Evet, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte nokta cross yapmayı öğreneceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk başta bu şekilde kare olan nokta cross'tan başlamak istiyorum. Şu şekilde göstereyim ayarları. Ana çizgiler bu şekilde, iç çizgiler hepsi sıfır, açık iç çizgiler. Dış çizgiler yine sıfır, hepsi açık. Bu şekilde. Bu cross'u ben kendim kullanıyorum. One tap için bence ideal bir cross. Diğer şekilde böyle. Şunları kapatıp bu şekilde. Bu cross'u açık havada falan görmemiz daha zor olduğu için bu cross'un önerilen şekli şu şekilde. Aynen şu şekilde. Şöyle bunun da ayarlarını göstereyim yavaşça. Açıkçası benim tercihim diğer cross'tan yana. Diğer cross'u kendim de kullanıyorum. Bu cross bir tık daha garip geliyor. Kare cross, nokta cross olarak kullanıyorum ben. O daha iyi bence. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu sıralar bu tarz kısa videolar atıyorum. Gerçekten çok üzgünüm bu konuda. Çok yakın zamanda kendi içeriklerimi üretmeye başlayacağım. Bu yönde planlarım var. Eğer video işinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videonun beğenmediğiniz bir kısmı olursa dislike atıp eleştirel bir yorum yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.